Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 21'de Serie A tots oyuncularını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şöyle Serie A tots bölümüyle başlayalım. Ana bölüme kadro kurma görevi bölümüne 96'lık Devray gelmiş. Yapın bence arkadaşlar buradaki kadro kurma görevini. Buraya gelen oyuncular çok iyi. Devray'da zaten öyle çok iyi gelmiş. 133 kayarak müdahalesi, 133 markajı, 122 kafa vuruşunu çok beğendim. Yani bu kartı alın, geliştirin. Buradaki oyuncular biliyorsunuz açık arttırmaya kapalı. Belki etkinlik bittikten sonra açık arttırmaya açılabilir. Orası belli değil daha ama yani benim tahminimi sorarsanız bence açılmayacak. Yani o yüzden pazardan alamazsınız bu oyuncuları. Eredivisie ilk 11'inde ben 93'lük Berghuis'i çok beğendim. Özellikleri gayet iyi. Kimya sıkıntınız yoksa bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çin Süper Ligi'nde ise iki oyuncuyu çok beğendim. 93'lük Oscar'ı çok beğendim. Zaten bildiğimiz bir oyuncu, uzaktan şut olsun, orta açması falan olsun, top sürmesi olsun gayet iyi bir oyuncu. Diğer bir oyuncumuz Marcao'yu çok beğendim. Şut boostuyla gelmesine rağmen hani bitiriciyle şut gücü, sprint hızı iyi bir oyuncu arkadaşlar. Bence hani alabilirsiniz buradan. Şöyle yedekler bölümüne gelelim. Yedekler bölümünde 94'lük hani yedek oyuncu Szczesny şey gelmiş, refleks boostuyla gelmiş. Bence özellikleri gayet iyi, yani hiçbir sıkıntısı yok. Refleksi, top kontrolü, reaksiyonu gayet iyi. Diğer Serie A yedeklerine baktığımız zaman ise 98'lik Muriel var karşımızda. Aslında bunlar animasyonluydu ama yani o saat 11'de falan baktığımda animasyonlu gitmiş. Yani belki de vardır pazarda, şu an bakmadım. 98'lik Muriel çok iyi gelmiş. Bitiricilik boostuyla gelmiş. O da bence gayet iyi bir boostla gelmiş. Tek sıkıntısı uzaktan şutu ama onun haricinde diğer özellikleri gayet iyi, yani çıkarsa falan veya pazardan kullanabilirsiniz. Ben Kessie'yi çok beğendim. MDO gelmiş. Keşke MO gelse ben de alırdım arkadaşlar. Yani mevkisinden dolayı size tavsiye etmiyorum ama özellikleri gayet iyi. Ama kullanmayın bence, mevkisi çok kötü. 94'lük Santifor Martinez gelmiş. Yani ben beğenemedim. Uzaktan şutu, yani pozisyon alması biraz düşük kalmış. Hızlanmasında sorun yok. Barella iki yönlü boostuyla gelmiş. Özellikleri gayet iyi. 121 uzun pası, 130 kısa pası, top sürmesi, top kontrolü gayet iyi arkadaşlar. Yani kullanabilirsiniz Barella'yı. 91'lik Immobile gelmiş. Kullanılır mı? Bence kullanılmaz. Uzaktan şutu ve şut gücü çok düşük. Yani ikinci santrfor boost'um benim 11 olmasına rağmen özellikleri bir tık düşük kalmış. Son 90'lık oyuncumuza da bakalım. Dijim City gelmiş. Yani ben özelliklerini açıkçası beğenemedim. Biraz düşük kalmış. Çünkü hani 90'lık bir gene göre yani daha iyi özellikleri olabilirdi. Şöyle Geri gelelim. Şöyle Serie A Team oyuncularına da bir bakalım. Yani gerçekten yani tek tek baktığımız zaman iyi oyuncular geldi ama genele baktığımız zaman ya bu TOTS da beni hayal kırıklığına uğrattı. 98'lik santrfor VİERİ gelmiş ikon olarak. Ben özelliklerini çok beğendim. Yani bir tek sprint hızı hariç yani bu oyuncu çok efsane bir oyuncu arkadaşlar. Yani buradan alabilirsiniz. Yani gerçekten ben de hani kararsız kaldım. Serie A'dan mı gitsem yoksa Lig 1'i mi beklesem? Gerçi Lig 1'i de bekleyeceğim ama yani olmazsa Serie A'dan Vieri'yi alacağım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi özellikleri var. Üst düzey ikon olarak Maldini kaptan boostuyla gelmiş. Gerçekten çok iyi diyebilecek hiçbir şey yok. Yani gerçekten özellikleri çok iyi. İlk 94'lük oyuncumuz Milinkovic Savic. Özellikleri gayet iyi. Ben beğendim. Yani kullanılabilir arkadaşlar. Ama yine de size kalmış. Kimyayı falan bozmuyorsa kullanın. 94'lük sağ bek Cuadrado'yu şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten özellikleri çok iyi. Hızlı bir oyuncu. Sprint hızı çok iyi. Orta açması keza öyle. Reaksiyon zaten boostlu olduğu için çok iyi. Kayarak müdahalesi de gerçekten iyi arkadaşlar. 96'lık Skriniar kaptan boostuyla gelmiş. Keşke bu oyuncu 99'luk gelseydi. Yani gerçekten yani bu sene bu sezon çok iyi işler yaptı Serie A'da. Ben 99'luk gelmesini de beklerdim. Hızlı bir oyuncu. Hızlı stoperler her zaman iyidir. Güçlü, reaksiyonu, markajı, kafa vuruşu biraz düşük kalmış ama kayarak müdahalesi ve saldırganlığı gayet iyi. 96'lık sol bek Theo Hernandez'e geldiğimiz zaman bu da Cuadrado gibi gerçekten çok iyi arkadaşlar. Serie A kuruyorsanız yani bu iki oyuncuyu kaçırmayın, Cuadrado ve Hernandez'i. Bunun özellikleri de gayet iyi. 97'lik Romero'yu beğenemedim. Hem müdahale boostuyla gelmiş hem de gerçekten 97'lik olmasına rağmen özellikleri 120'de kalmış. Kafa vuruşu bile 121. Yani Devra'yı kadro kurma görevinden alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu hiç mesela buradan puan harcamayın. 97'lik De Paul gelmiş. Özellikleri gayet iyi. Zaten boost'u da çok iyi. Top sürme boost'uyla gelmiş. Bunu da buradan kullanabilirsiniz. Ve 2.99'luk oyuncumuz gerçekten hani ikisi de çok iyi ama gerçekten yani EA bence bilerek yapıyor. Getirdiği oyuncuların özellikleri çok iyi 99'luklarda baktığımız zaman ama boostları acayip kötü oluyor. Kaleci danışman olarak getirmiş. Bunu refleks olarak getirse daha iyi olabilirdi bence. 99'luk sağ orta saha Berardi'yi alın arkadaşlar, hiç kaçırmayın. Çünkü oyunda hani sağ orta saha çok az var. Ya varsa bile çok pahalı. Hani bunu bir bedava bir şekilde alırsanız gerçekten çok iyi olur. Berardi'yi de bence alın arkadaşlar. Özellikleri de gayet iyi zaten. Yüzlük oyunculara geldiğimiz zaman Lukaku'yu ben çok beğendim. Kafa vuruşu 131. Yani Ronaldo ile kıyasladığım zaman kafa vuruşunu Ronaldo'nun 121'de 122'de kalmış ama gerçi Ronaldo'nun özellikleri daha iyi. Pozisyon alması, sprint hızı, bitiriciliği olsun.
Bir diğer yüzlük oyuncumuz Insigne. Insigne'yi de çok beğendim. Keşke top sürme boostuyla gelse daha iyi olurdu arkadaşlar. Kontrol boostunu kullanan var mı bilmiyorum. Yani buradaki oyuncular da gayet iyi. Bence kullanabilir. 99'luk sağ orta saha Berardi alın arkadaşlar. Veya 99'luk Donnarumma'nın boostunu kullanmıyorsanız buradan 1.99 veya bir de De Paul 97'lik oyuncu alabilirsiniz arkadaşlar. Ana bölüme gelelim. Son olarak oradan da Serie A Tots özel bölümüne bakalım hangi 93'lük oyuncular gelmiş. Ben 2.93 yani ikilik olduğu için 2 tane 93 gelecekti arkadaşlar. Öyle yapalım. Bir saniye, ben internet kontrol edeyim. Tamam, gerek kalmadı. Şöyle baktığımız zaman Global Tots yedek oyuncularını zaten bakmıştık. Bir daha bakmaya gerek yok. Seçim olarak 93'lük Tadic gelmiş. Ben Tadic'i çok beğendim. Hücum boostuyla gelmiş. Gerçekten hani kimya sıkıntınız yoksa Berghuis'te olduğu gibi Tadic'i de alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. 93'lük Bakambu'yu ben beğenemedim. Yani uzaktan şutu çok düşük kaldı. Yani bir de top sürmesi falan da çok düşük arkadaşlar. Yani kafa vuruşu falan da çok düşük kalmış. Yani buradan alabileceğiniz en iyi oyuncu Dušan Tadic olur bence. Yani bu şekildeydi. Oyuncular bu şekildeydi. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Pazartesi günde 98'lik Prime Icon Kaka alıyorum. O videoyu da sizi bekliyorum arkadaşlar. Yani kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.